Pasifik Okyanusu'nun iki ucunun en geniş olduğu mesafe tam on dokuz bin kilometredir. Bu, içine beş tane ayın sığabileceği muazzam bir mesafedir. Bunun yanı sıra Pasifik Okyanusu'nun yüzeyine yedi kıtayı birden sığdırabilirsiniz. Ayrıca Mars'ın yüzeyinden de daha büyüktür. Dünyanın en büyük okyanusudur ve gezegenin yüzeyinin yüzde otuzunu kaplamaktadır. Çoğu köpek balığı da biz insanlar gibi kış tatiline ihtiyaç duyar. Bilim insanları iki bin iki yılında beyaz köpek balığı kafesini keşfetti. Burası Pasifik Okyanusu'nun Hawaii ve Baja California arasında kalan ücra bir kısmıdır. Kıyılarda yaşayan büyük beyaz köpek balıkları kışın oraya göç ediyor ve orada birkaç ay geçiriyor. Kıyı suları tekrar ısınana kadar da evlerine dönmüyorlar. Taş devrinde Orta Avrupa'da toplamda yaklaşık bin beş yüz kişi yaşıyordu. Bu insanlar günümüzde orta büyüklükteki bir yolcu gemisine sığarlar. Gökbilimciler Samanyolu galaksisinin ağırlığının yaklaşık bir buçuk trilyon güneşin kütlesi kadar olduğunu buldu. Bu arada bir güneş kütlesi güneşimizin kütlesidir. Bu ağırlığın çok küçük bir kısmını galaksinin merkezinde bulunan ve ağırlığı dört milyon güneş kadar olan bir süper kütleli kara delik ve iki yüz milyar yıldız oluşturmaktadır. Geri kalansa esrarengiz ve görünmeyen karanlık maddedir. Ornitorenk tuhaf bir yaratıktır. Bir memeli olmasına rağmen ördeğinkine benzeyen bir gagası, perdeli ayakları ve düz bir kuyruğu vardır. Dişi ornitorenkler yumurtlar ve erkeklerinse arka bacaklarında zehirli pençeler bulunur. Fakat bu hayvanla ilgili en acayip şey midesinin olmamasıdır. Başka bir deyişle sindirim enzimlerini ve asitlerini üreten özel bir organa sahip değildir. Bilim insanları bazı dinozorların kükremediğini keşfetti. Onun yerine ördek vaklayışına ve güvercin ötüşüne benzeyen sesler çıkarıyorlardı. Dünyada duyulan en esrarengiz seslerden biri bloop'tu. bin dokuz yüz doksan yedide duyuldu ve su altı mikrofonları bu sesi beş bin kilometre öteden bile kaydedebildi. Deniz canlılarının sesini andırıyordu. Ancak bir canlının çıkaramayacağı kadar yüksek bir tondaydı. Bloop bir dakika sürdü. Hafif bir uğultu olarak başladı ve sonra gitgide frekansı yükseldi. Uzmanlar yeşil elma kokusunun mekanları olduklarından daha geniş hissettirdiğini iddia ediyor. Ayrıca mağazalardaki tarçın veya vanilya gibi sıcak kokular size planladığınızdan daha çok para harcatıyor. Gezegenimizdeki en uzun sıra dağlar Atlantik Okyanusu'nda suyun altında bulunmaktadır. Okyanus ortası sırtı altmış dört bin kilometreden daha fazla bir mesafe boyunca uzanır. Bu dünyanın çapının yaklaşık beş katı demektir. Uyurken hapşıramazsınız. Beyniniz bu refleksi tamamen kapatır.
Toz ya da hayvan tüyü gibi bir şey hapşırma ihtiyacını tetiklerse önce uyanmanız gerekir. Neyse ki ondan sonra kolayca uykuya geri dalabilirsiniz. Bugüne kadarki en uzun televizyon reklamı iki bin on sekizde bir araya getirildi ve Brezilya'da yayınlandı. Bu reklam yüzlerce kısa klipten oluşuyordu. on dört saat boyunca devam etti ve Guinness Dünya Rekorlarına bile geçti. Aynı zamanda internette hiç durmadan yayınlanması planlanıyordu. Tüm Arktik buz tabakaları ve buzullar aynı anda erirse deniz seviyesi yirmi altı katlı bir binanın yüksekliğine çıkardı. Olgunlaşan bir muz siyah ışık veya ultraviyole ışığı altında mavi renkte görünür. Bunun nedeni meyve olgunlaşırken yok olan klorofildir. İnsanlarla dost olduktan sonra köpeklerde gözlerinin üzerinde daha önce olmayan iki tane kas gelişti. Bu kaslar köpeklerin sahipleriyle daha iyi göz teması kurmasını sağlıyor ve yüz ifadelerini daha manalı yapıyor. Hani beni sahiplen diye bağıran o bakış var ya, işte bahsettiğim o görece yeni olan kaslar onlar. Pasifik Okyanusu tektonik plaka hareketleri yüzünden her yıl iki buçuk santimetre küçülüyor. Bu yüzden Atlantik Okyanusu da aynı oranda büyüyor. Bir sohbette verilen tepkiler arasındaki boşluk genellikle iki yüz milisaniye kadar sürer. Uzmanlar bunun en kısa insan tepki süresi olduğunu söylüyor. Susamuru dünyanın en sık kürküne sahip olan hayvanıdır. Bu yaratıkların vücutlarının her altı santimetre karesinde bir milyondan fazla tüy bulunur. Dahası bu kürk iki katmanlıdır. Kısa tüylerden oluşan alt katman ve daha uzun tüylü olan koruyucu katman. Bu iki katman havayı iki kat daha etkili tutar ve suyun hayvanın derisine değmesini engeller. Su sıcaklığı okyanusun en derin kısımlarında genellikle iki ila dört derecenin üstüne çıkmaz. Tabii bir hidrotermal bacaya yaklaşmazsanız. Öyle bacaların saldığı suların sıcaklığı ise dört yüz dereceye kadar çıkabilir. Bu suyun kaynamasını engelleyen şey ise okyanus tabanındaki muazzam basınçtır. Empire State binasının en üst kısmı zeplinlere yanaşma terminali olarak hizmet etmek üzere tasarlanmıştı. O zamanlar insanlar bu hava gemilerinin gelecekteki temel ulaşım aracı olacağını düşünüyordu. Yapının projesinde iskeleler, check-in ve gümrük müdürlükleri gibi şeyler de vardı. Fakat sonra mühendisler o irtifadaki rüzgarların planları için fazla şiddetli olduğunu fark ettiler ve bu fikirlerinden vazgeçtiler. Günümüzde dünyamızda yaşanan son buzul çağından geriye sadece iki tane buz tabakası kaldı. Birincisi Grönland buz tabakasıdır. İkincisi yani Antarktik buz tabakası ise gerçekten devasadır. on üç milyon kilometre kareden daha büyük olan bu tabaka Meksika ve Hawaii hariç A B D'nin toplam boyutu kadardır. Dünyamızdaki en büyük kesintisiz çağlayan olan Angel Şelalelerinin boyu Empire State binasının boyunun iki katından daha yüksektir. Buradan akan su kurak mevsimlerde bazen yere ulaşamadan buharlaşır.
Tsunami dalgaları çoğu zaman fark edilmez. Çünkü sığ sulara ulaşana kadar yüzeyin sadece birkaç santimetre kadar üzerine yükselirler. Lakin bu sinsi dalgaların sürati okyanusun derin olduğu yerlerde saatte sekiz yüz kilometreyi bulabilir. Bu neredeyse uzun mesafe uçan bir yolcu uçağı kadar hızlıdır. Oyuncuların beyinleri karaktere girdikleri her seferde farklı bir şekilde çalışır. Psikologlar rol yapan oyuncuların o sırada kendi kişiliklerini bastırıyor gibi göründüklerini söylüyor. Sanki karakterleri onları ele geçiriyor. Sığ sularda yaşayan mercanlar kendi güneş korumalarını kendileri üretir. Bu koruma olmasaydı güneş ışığı içlerinde yaşayan su yosunlarına zarar verirdi. Mercanlar temel besin kaynakları olan su yosunlarını korumak için floresan ışığı yayar. Bu işlemle birlikte güneş kremi gibi işe yarayan proteinler ortaya çıkar. Facebook yapay zeka ile ilgili deneyler yapıyordu ve iki tane yapay zeka sohbet robotu geliştirdi. Bu robotlar birbirleriyle konuşabiliyordu. Fakat deneye son vermek zorunda kalındı. Çünkü robotlar kendilerinden başka hiç kimsenin bilmediği bir dille iletişim kurmaya başlamıştı. Gerçi uzmanların robot ayaklanmasından daha iyi bir açıklaması var. Bu yapay zeka ağlarının daha verimli bir şekilde iletişim kurabilmek adına insan dilini geliştirmeye çalıştıklarından eminler. Samanyolu galaksisinin yani yuvamızın genişliği yüz bin ışık yılından fazladır. Bu arada bir ışık yılı saniyede üç yüz bin kilometre hızla giden ışığın bir yılda aldığı mesafeye denir. Dünyadaki volkanik hareketliliğin neredeyse yüzde doksanı okyanuslarda meydana gelir. İnsanlık olarak bildiğimize göre en fazla volkan yoğunluğunun olduğu yer Güney Pasifik'tir. Bu bölgede içinde tam bin yüz otuz üç tane volkan konisi olan bir volkan kümesi bulunmaktadır. Bu volkanların hepsi aktiftir ve New York eyaleti büyüklüğündeki bir alana sıkışmış durumdadır. Seyahat ederken yeni bir yere ulaşınca beyniniz dinlenemez. Buna ilk gece etkisi denir. Beyninizin bir kısmı geldiğiniz yeni ortamda bir tehlike olması olasılığına karşı tetikte kalır. Alışık olmadığınız bir yerde ilk gecenizi geçirirken uyanık kalan tarafsa genellikle beynin sol tarafı olur. Bilim insanları, insanların konuşma şeklinin beslenme düzenimizle birlikte bir kez değiştiğine inanıyor. Atalarımız sebzeler ve tahıllar gibi daha yumuşak yiyecekler yemeye başlayınca dişleri ve çeneleri değişti. İnsanlar bu sayede V ya da F gibi daha yumuşak sesleri kullanabilmeye başladı. Bering Denizi'nin ortasındaki Zemçuk Kanyonu bugüne kadar keşfedilen en büyük sualtı kanyonudur ve Büyük Kanyon'dan yedi yüz altmış iki metre daha derindir. Kilo verdiğiniz zaman yağ hücreleriniz yok olmaz, sadece küçülür. Fakat kilo aldığınızda yağ hücrelerinin hem boyutu büyür hem de sayısı artar.
Orta Amerika'da yaşayan bir fare türünün inanılmaz müzik repertuarlarıyla böbürlenmeye hakkı vardır. Bu minik yaratıklar birbirlerine cevap vermek için neredeyse yüz tane nota kullanır. Parmağınızı şaklatınca çıkan sesi yaratan baş parmağınız değildir. Duyduğunuz ses orta parmağınızın avucunuzun içine çarpmasıyla ortaya çıkmaktadır. İnekler en iyi arkadaşlarından ayrı kalmayı sevmez. Bu hayvanların sosyal bağları kuvvetlidir ve yakın dostluklar kurarlar. İnekler yakın dostları uzakta olduğunda fiziksel stres belirtileri bile gösterir. Okyanusların dibinde dünyadaki bütün müzelerde olanların toplamından daha fazla hazine ve arkeolojik eser bulunmaktadır. Böcek spreyleri aslında sivrisinekleri kovmaz. Sadece kokunuzu maskeleyerek bir bariyer yaratırlar. Böylece böcekler kendilerini çeken karbondioksiti ve laktik asiti algılayamaz.